Sen, koca yürekli Hasan amca. Sen, elleriyle tarlasına bereket dağıtan Fatma nine. Sen, hiç durmadan ve büyük bir sorumlulukla ülkesi için üreten Selvi abla. Sen, o kendisi gibi heybetli traktörüyle tarlasını süren Mustafa emmi. Size sabahları fırınından, bakkalından ekmek almaya gidenlerin selamını getirdik. Size iftar sofralarında oruçlarını açan sıcacık ailelerin selamını getirdik. Nesillerdir sağlıklı yaşamak için yedikleri meyvenin, sebzenin kıymetini bilen çocukların, dedelerin selamını getirdik. Size şimdilerde evlerinde olan lokanta sahibinin, kafe çalışanının, börekçinin, simitçinin selamını getirdik. Marketlerde sepetlerini çeşit çeşit gıdayla dolduran ailelerin selamını getirdik. Siz Türkiye'nin bütün emektar çiftçileri. Sizin emeklerinizde var bu güzel ülke. Herkes evinde sağlığına kavuşmak için beklerken, siz emek vermeye, üretmeye devam ettiğiniz için gelecek o güzel günler. Siz bu ülkenin insanı için çalışırken, biz de New Holland olarak sizin için ve ülkemiz için çalışmaya ve üretmeye devam ediyoruz. Birlikte üreteceğiz, birlikte başaracağız, birlikte iyileşeceğiz.